Savunma hattını güçlendirmek isteyen Beşiktaş'ın listesinde birçok oyuncu bulunuyor. Bunlardan biri de Bahia forması giyen Santiago Ramos Mingo. yirmi dört yaşındaki Arjantinli stoperin kulübüyle otuz bir Aralık iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Tahmini piyasa değeri ise on milyon euro civarında. dört nokta üç beş milyona aldılar Bahia onun için iki bin yirmi beş inç Ocak ayında Defensa kulübüne dört nokta otuz beş milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Fransız ekibi Lyon, bir nokta sekiz altı boyundaki stoperin transferi için resmi görüşmelere başladı. Kurulan ilk temasların olumlu geçtiği öğrenildi. Ancak henüz imza aşamasına gelinmedi. Favori K O N U M D A L A R sol ayaklı savunmacı, Bahia'nın ilk on birinin değişilmez bir parçası. Bu sebeple de onu düşük bir rakama bırakmayı düşünmüyorlar. Lyon'un bu transfere ciddi bir para ayırdığı konuşuluyor. Fransız ekibi şu anda favori konuma geçti. Beşiktaş'ın da resmi bir girişimde bulunup bulunmayacağı henüz belli değil.